Merhabalar arkadaşlar. Bugün Fanatik GSD videosunun kanalının ilk videosu. Gerçekten de çok fazla fanatiyim. Şöyle arkamda da gördüğünüz gibi buradan Fenerlere Fener ağlama diyorum. Evet, sessizlik olsun. Mesela Snyder bir şey söyleyecek. Fener ağlama. Beşiktaşlılara da şöyle demek istiyorum. Kartal babacığım çık dışarıya oynayalım. Kartal babacığım çık dışarıya oynayalım. Hemen kendimi tanıtayım. Adım Mustafa Aybars, soyadım Diler. 10 yaşındayım. Seneye ortaokula geçeceğim. Oturduğum yeri falan söylemeyeceğim. Yani çok açıkta olurum o zaman. Öyle çok şey olsun istemiyorum. <clears throat> Ama inşallah bir gün karşılaşırız. Ve bu videodan hemen sonra gördüğünüz gibi şu biberi yiyeceğim. Hemen hemen 2 dakika sonra bu biberi yeme videosu çekeceğim. Kanalda olun. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bu videoya 50 like gelirse kamera arkadaşımı göstereceğim. Görüşürüz.